Aşkım Kapışmak'tan aşkın tarifini almak istesek nasıl bir yorum yapar?
Hı.
<laughs>
Emin misin? Aşk aynı o bebeklik dönemindeki duyguları tekrar yaşatacak insanı bulmak. Vallahi bilmiyorum, tutuldum gidiyorum diyorsa bu aşktır. Aşkta gerginlik olmazsa aşık olmuyorsunuz. Bir kadını ya da erkeği tanıdığınız önce bir strese girmesi gerekiyor beyin. Kişi şunu sayıyorsa ya şöyle güzel, böyle yakışıklı, böyle iyi bilmem ne, o aşık değildir.
Hmm.
İçinizde bir yara varsa aynı yarayı taşıyana aşık olursunuz.
İnsanlar aşık olduğunu nasıl anlar? Sizce bu konu hakkında nasıl bir yorum yaparsınız?
Şimdi çok geliyor bana bu soru. Nasıl anlarım?
Hı hı.
Ben hep şu cevabı şöyle veriyorum.
Haberler nokta com'dan herkese merhaba. Ben Ahmet Furkan Başdemir. Bugün gerçek bir aşk var mı? Kimlere aşık olunur ve sevgiyle aşkın arasındaki fark ne? Aşkın tanımı nasıl olmalı? Bu ve daha fazla konuları merak ettiklerimize cevap bulmaya çalışacağız, soracağız. Tabii ki çok özel bir isim bizlerle birlikte. Davranış Bilimleri Uzmanı Aşkım Kapışmak. Aşkım Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Tabii ki bugün aşk konusunu konuşacağız ve davranışlar da üzerinde e, yapacağımız yorumlar olacak. Merak ettiklerimiz var, sizlere soracağız.
Hı hı.
E, şimdi öncelik olarak gerçek aşk var mı? Aşkın tanımı nasıl olmalı? Ve e, kime aşık oluruz?
Evet, en önemli konu herhalde bir insan için gerçekten.
Evet.
Ya biliyorsun yıllardır da üzerine sürekli konuşuluyor, yeni bilgiler geliyor, araştırılıyor sonuçta. İki türlü aşk var. Bir yanlış kişiye aşık olma, iki doğru kişiye aşık olma.
Hı hı.
E, aşk nedir? Bunun bir sürü tanımı var. Bilimsel var, daha uhrevi tanımlar da yapılabilir ama gerçekte şu. Biz doğduğumuzda e, bebek olduğumuz hali düşünün. Bebekken en çok yaşadığımız şey ne? Anneye bağımlı olmak. Bebeğin rolleri neler? Ağlar, güler, sarılır, ondan sonra gıdıklanır, ondan sonra sürekli bir temas, edilgindir yani temas halindedir. E, ve bir bağımlılık vardır orada. Aşk aynı o bebeklik dönemindeki duyguları tekrar yaşatacak insanı bulmak.
Hı hı.
Beynin buna ihtiyacı var. Yani beynin başa dönme ihtiyacı var. Örnek veriyorum. Anneniz sizi doğurduğunda kaygılı bir kadındı. Sevmiyordu, itiyordu sizi. Aşık olduğunuz kişi de öyle kişi oluyor.
Hı hı.
Sizi iten. Ee, diyeceksin ki nasıl buna tutuluyorum? Gördüğümüzde amigdala tanıyor, beyin tanıyor onu. Bütün duygular amigdalada toplanır ve sana o acıyı çektirecek, yalnız bırakacak ya da seni aldatacak, ihmal edecek kişiye tutulursun.
Hı hı.
Kişi bunu aşık zannediyor. Bu yanlış kişiye aşık. Biliyorsun o aşklarda da ilişki çok fazla sürmüyor zaten. Yani bir sene, bir buçuk sene, evlilik de öyle.
Hı hı.
Gerçek aşkta işte anneyle, baba değil ama anneyle sağlıklı bir temasa ihtiyaç duyuyor. Eğer anne onu ihmal etmemişse, güvenli bir bağlanma varsa, onun amigdalası, beyni e, erkek ya da kadın, yani aşık olacak kişi ona güven verecek kişi oluyor. Yani bizim bir bağımlılığa, yani bizim bir aidiyet hissetmeye, bir şeyin parçası olmaya ihtiyacımız var.
Hı hı.
E, <clears throat> Tabii birçok dış şartları da var. Dünya değişiyor, hayat değişiyor, kadın erkek değişiyor, sistem değişiyor. Farkındaysan aşk hayatta ne kadar sorunların olursa olsun her şeyi de unutturan bir durum.
Hmm.
Bunu da şuna bağlıyoruz aslında. Yani annenin yanındayken bebek dünyada ne olursa olsun etkilenmez. İnsan da öyle. Aşık olduğunda borcu varmış, harcı varmış, derdi varmış, sıkıntısı <laughs> varmış, etkilenmez. Niye? O bir şeyin parçası oldu artık ya. Orada bir bütünlük yaşıyor.
Evet.
Bir şekilde hallederim diyor. Bana da şey gibi geliyor, kendi yorumum. Aşk insanın evrenle konuşabilme, evreni duyabilme hali gibi geliyor. Yani artık bir camla da, gözlükle de, bardakla da konuşabiliyorsun, ilişki kuruyorsun. Öyle muhteşem bir duygu ki evren canlanmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani sen artık sabah güneşle, aşk, akşam ayla, yani her şeyle sohbet halindesin. Tüm hücrelerin, bütün dinamiğin değişmeye başlıyor.
Hı hı.
Bence ölüm duygusunu unutturan tek duygu aşk.
Hı. Evet.
O yüzden biz galiba bağımlıyız. Yani bazen ölümü duymamaya, hissetmemeye, öleceksem de senle ölmeye demeye <laughs> biraz istekliyiz galiba.
Hı hı.
E, uzmanlar bazıları, tıp doktorları işte biraz daha hani bunu tehlikeli bulanlar var tabii.
Hı hı.
Yani beyin bu kadar hormonu uzun süre salgılayamaz. Çok doğru. Yani dopamin, endorfin, oksitosin, serotonin bunlar uzun soluklu beynin salgılayabileceği hormonlar değil. E, o da maksimum bir sene, bir buçuk sene sürüyor. Yani çok şey yapmayalım, abartmayalım bence yani. Yani aşık olunca ömür boyu mutlu olacağım diye bir kanun yok. Yani böyle tatlı Allah'ın bir hediyesi diye düşünüyorum ama işte hediyeye iyi bakmak <laughs> lazım yani.
Tabii ki aşk konusundan devam ediyoruz. Ee, insanlar aşık olduğunu nasıl anlar sizce bu konu hakkında nasıl bir yorum yaparsınız?
Şimdi çok geliyor bana bu soru. Nasıl anlarım?
Hı hı.
Ben hep şu cevabı şöyle veriyorum. Aşık olduğunda değil de o kişinin doğru olup olmadığını anlamaya çalışıyorsun aslında sen.
Hı hı.
Çünkü bunu soruyorsa dostum biri kendine, o kişi yanlış kişidir.
Hı
Çünkü diyor ki ben ulan onu onu hissediyorum ama hani yani hani bir şey var ya hani tam da bırakamıyorum kendimi gibi. O kişide bir problem olduğunu gösteriyor.
hı.
Diyeceksin ki peki ben yanlış kişiye aşık olduysam eğer, önemli değil, sen de onun için yanlışsın zaten.
Hı
Yani bu tek taraflı olan bir şey değil baktığında. Ama böyle daha böyle birkaç hani maddeleriyle sıralarsam aşık olduğunu nasıl anlarım? Bir kere ilk karşılaşmada aşk şöyle başlar. Bunu sakın unutmayın. Aşkta gerginlik olmazsa aşık olmuyorsunuz. Bir kadını ya da erkeği tanıdığınızda önce bir strese girmesi gerekiyor beyin. Dikkat, önce bir strese girecek. Strese girdikten sonra muhatap senden uzaklaştığında ya da yakınlaştığında duyguların yükseliyorsa aşık olmaya başladın. Duyguların yükselmesi lazım. Peki ben bir kadınla karşılaştım bir yerde. <clears throat> Ortam gergindi. Gergin ortamda ben orada bir atıyorum değersizlik hissettim. Atıyorum bir kaygı hissettim. Ama karşımdaki kişiden de etkileniyorum. Şimdi ortada bir korku var. Eğer karşımdaki kadın Bir süre sonra ben ondan çekinirken, ondan rahatsız olurken gelip bana iyi davranırsa korku güvene dönüşür, aşka dönüşür.
Hı hı.
Eğer o gerildiğim, beni geren kişi o gerginleşmeye devam ederse aşk olmuyor orada. O yüzden aşk önce gerginlikle. Şunu soracaksınız. Ben bu adamla ya da kadınla karşılaştım. Önce bir gergin oldum mu? Strese girdim mi?
Hı hı.
Stres olması olmaz.
Hı
Yani kesinlikle hormonal bir yükselişe ihtiyaç duyuyor beyin orada. E, ikincisi e, mesafe olarak yani uzaklaştığında aklında kalma şeyiyle ilgili düşün. Ne kadar kalıyor aklında? Sürekli onda mısın? Bu da şeyden kaynaklanıyor. İşte dopamin hormonundan sürekli görmek istiyor. Hormon öyle bir şey yani. Sürekli onu görme arzum var. Bu iki şey yani bir çok etkilenme olumlu ya da olumsuz. İki sık görme ihtiyacı varsa bilin ki siz artık yavaş yavaş aşık olma doğru <laughs> yoluna doğru gittiniz.
hı. Evet. <laughs> Evet.
Ama şunu söyleyeyim. İkinci aşamada okeylenirse yanlış da olsa gidiyorsun peşinden.
Hmm.
Evet, o saatten sonra durduramıyorsun kendini. Yani şey diyorlar bana nasıl peki şöyle. E, eğer sana sorduklarında bu kadında ne buldun, bu adamda ne buldun? Kişi şunu sayıyorsa ya şöyle güzel, böyle yakışıklı, böyle iyi bilmem ne, o aşık değildir.
Hmm.
Ama şunu söylüyorsa vallahi bilmiyorum, tutuldum gidiyorum diyorsa bu aşktır. Yani aşkta sebep olmuyor.
Fiziksel görünüm, yani dış görünüm e, aşkta etkili mi?
Evet.
Gerçekten önemli bir detay mı?
Hı hı. E tabii yani biz yaratımsal olarak yani görsellik bizim için çok önemli. Kadında ve erkekte bu önemli. Bu ama yüzyıllarca böyle devam etti.
Hı hı.
Hani e, kadının doğurganlığı, erkeğin işte e, gücü, e, bunlar tabii yavaş yavaş değişime doğuruyor modern hayatla birlikte. E, ama geldiğimiz noktaya baktığında artık e, şey çoğalmaya başladı. E, kadının dış görüntüsü ya da erkeğin dış görüntüsüne bakmıyorlar. Tamamen zekaya dönmeye başladı.
Hı hı.
Çünkü yüzyıllarca insana kadına güzel ol, <clears throat> zayıf ol, erkeğe işte güçlüdür, şuyun olsun, buyun olsun dayatıldı ve çok yoruldu insanlar. Bunun da farkındayım. Çünkü güzel kadınla oluyor, yakışıklı adamla olmuyor, yani yürümüyor. Bunun görsellikle ilgisi olmadığını anlamaya başladılar.
Değil mi?
Yani tabii ki bir yere kadar önemli be- beğenmek karşılıklı ama e, sapyoseksüelliğe dönmeye başladı. Yani ben tahmin ediyorum ki bundan birkaç sene sonra sapyoseksüel eğilimler maksimum seviyeye çıkmaya başlayacak. Ne demek bu? E, karşındakinin zekasına, aklına aşık olma. Yani onun yorumlarına, sorun çözme becerisine, stresle baş etmesine, iletişim yeteneğine, kendiyle kalabilme yeteneğine, e, tek başına hareket edebilme, bunlar çok önemli kavramlar. Biz bunları çok önemseriz.
Hı hı.
E, zaten çok fazla görüyorsunuz. Bazen diyorsunuz bu kadın bu adamda ne buldu? Ya da bu adam bu kadında ne buldu?
Değil mi? Bunda aslında şöyle bir şey yatıyor mu? Ee, bir filmlerde, dizilerde hani kusursuz bir ilişki e, karakterleri.
Evet,
İkisi de aslında çok mükemmel birisi, yakışıklı birisi çok güzel.
güzel.
E, bu belki dayatılıyor diye böyle bir anlayış mı?
E, e tabii. E tabii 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 tabii.
Değil mi?
Farkında mısın ama eskisi gibi değil şimdi.
Hmm.
Yani bak mesela atıyorum dizilere, filmlere baktığında sadece Türkler için konuşmuyorum.
Evet.
Yani, yani international anlamda dünyada bakın.
Tabii tabii.
Yani hiç böyle e, sıradan tipler diyeyim ben sana. Onların aşkları, ilişkileri, onlarda şu vardır. Maksimum romantizm yok.
Hı hı.
Sürekli sorunları çözerler birlikte mesela. Doğru olan da odur zaten baktığında.
Hı hı.
Ama dediğin çok doğru. Yani medyayla insanlara dayatılan, hazır sunulan bir şey var. Bunun da sebebini biliyorsun.
Hı hı.
Benim o yakışıklı ve güzeli bulmam gerekiyor. Çünkü bin tane sponsor var. Yani o kadına o şampuanı e, kullandırıp adama da o arabayı bindirmem gerekiyor benim.
Evet.
Yani bütünsel bir çalışma var baktığında. Ama ben bunların azalacağını düşünüyorum. Yani azalmaya da başladı. Birkaç sene sonra göreceksiniz ki bütün yayınlarda konu aşk olunca sapyoseksüellik artmaya başlayacak. Biz bunları daha çok konuşacağız.
Hı hı.
Bana göre de en ıı, sağlıklı olanı o zaten. Yani akla, zekaya aşık olabilme, hayran olabilme.
Hı hı.
Çünkü insanlar artık acı çekmek istemiyorlar.
Hı hı.
İstemiyorlar yani.
Hı hı.
Ve şu da var insanlarda, lütfen, yani en çok duyduğum, ya lütfen diyor ya gelip bana yara, yarasını bende tamir etmesin. Yani acısını bende dindirmesin. E, kimsenin hizmetçisi, doktoru değilsiniz.
Hı hı.
E, ama diyeceksin ki niye yapıyoruz? Çünkü yara yarayı tanır.
Hı hı.
İçinizde bir yara varsa aynı yarayı taşıyana aşık olursunuz. Diyelim ki ben de terk edilme korkusu var. Giderim terk edecek birine aşık olurum. Çünkü onda da var terk edilme korkusu. E, peki o niye terk edecek beni dersen, bazı insanlarda terk edilme korkusu varsa o terk etmeden ben terk edeyim psikolojisi vardır onlarda.
Hı hı. Hı.
Diyelim ki bende başarısızlık korkusu var. Muhakkak başarısızlıkla ilgili birine tutuluyorum. Yani burada insanlar sakın partner ararken şunu yapmasınlar. Nasıl bulacağım doğru adamı kadını? Sen doğru adam kadın olursan. Neyse ki sen de doğruyu buluyorsun. Yani hani sanki ben çok iyiyim de insanlarda bir problem varmış gibi algı var ya.
Evet.
Yani ben hep şey söylüyorum danışanlara, seminerlerde de öyle. Lütfen birini aramayın. Kendinizi arayın. Yani kendinizi bulmanız gerekiyor. Yani niye ben birine ihtiyaç duyuyorum?
Hı hı.
Niye böyle tipleri hayatıma çekiyorum sürekli? Burada bir dinamik var. Siz bununla yüzleşin.
Değil mi?
Yani o da biliyorsun yaş kemale erme diye bir şey var. Yaş ilerledikçe olan bir şey.
Hı hı.
Ee, ama içi rahat olsun insanların. Her yaş aşık olabilirsiniz. Yani ölmeden bir saat önce bile aşık olabilirsiniz.
Hı hı.
yüz yaşınıza geldiğinizde de aşık olabilirsiniz.
Yaşı yok diyorsunuz.
Hiçbir şeyin yaşı yok hayatta da bizi büyütenler, eskiler hep böyle yaşa bağladıkları için bilmeden hallet, geçmeden bilmem ne yap filan diye.
Hı hı. Evet. <laughs>
Bunlar beyin blokajları aslında.
Hı hı.
Siz ellide altmışta aşık olunca elli yıldır aşık oluyormuş gibi hissetmiş, hissediyorsunuz zaten. Yani duygu öyle bir şey.
Hı
Siz kendinizi yetmiş yaşında bulsanız yetmiş yılı beyin bırakıyor bir kenara. Sanki yetmiş yılın aydınlanmasını yaşıyormuş gibi. O yüzden ben şükrediyorum o anlamda. Yani hani Ne beyin, beyinde hastalanma diye bir şey yok aslında, yaşlanma diye bir şey yok ama bizim işte yaptığımız şeyler var. Herhalde bir iki sene sonra yaptığım araştırmalar bu yurt dışında ve Türkiye'de.
Hı hı.
Ee, yaşlanma, aşık olma, e, ondan sonra birçok hastalığın <clears throat> psikolojik olduğu ve bunların hızlı bir şekilde çözülebileceği ile ilgili yorum şeyler gelecek bize. Yöntemler gelmeye başlayacak. Ee, bir taraftan umudum var, bir taraftan da işte adapte olmaya çalışan insan olduğu için insan adaptasyonu biliyorsun şey değil, kolay değil, yeni bir şeye adapte olabilmek. Ee, ama bu konularla ilgili birkaç sene sonra daha başka şeyler konuşacağız. Artık öyle hani eski aşklar, ilişkiler bunlar dizilerde, filmlerde, türkülerde, şarkılarda hafızasında kalacak. Biz bambaşka şeyleri konuşacağız yeni nesille birlikte.
Hı hı. Evet. Peki Aşkın Bey, e, aşk nerede başlar ve nerede biter?
Ee, şimdi başladığı nokta hani anlattığım gibi o ilk karşılaşma, e, birkaç o karşılaşmanın tekrarlanması e, ve gün içinde sürekli ondan başka bir şey düşünemez hale geldiğiniz an.
Hı hı.
Ama bu illa acı verir gibi değil yani. Çalışırken de aklında gider sürekli stokluyorsun, ediyorsun. Anlıyorsun artık bir şeyler olmaya başladı. Bittiği yer yanlış kişi olduğunu anladığın yerdir.
Hı hı.
Mesela evliliğe giden aşklara bak, evleniyorlar, bir buçuk sene sonra ilişki bitiyor. Mesela önce cinsellik azalır evliliklerde. E, çünkü peki insan niye evleniyor bu kişiyle dersen? Şimdi erkekler bilinç dışında anneleriyle evleniyorlar. Kadınlar da bilinç dışında babaların, yani türevleriyle evlenir.
Hı hı.
Diyelim ki senin annen ona sürekli seni arayıp soran, hayatına karışan, müdahale eden bir kadın diyelim.
Hı hı.
Eninde sonunda gidersin, senin hayatını yönetecek, müdahale edecek güçlü bir karaktere tutulursun. Diyelim ki kadının da babası otoriter bir adam.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani sert, otoriter, mimik vermiyor falan. O da geldi sana tutuldu diyelim. Sen de öyle bir adamsın. Siz evlenirsiniz. Önce mesafe şöyledir. Flört edersin böyle olur. Daha çok zaman geçirsin böyle. Evlenince fiziksel yakınlık artar. Bir sene içinde bilinç dışında travmalar başlıyor. Çünkü erkek bilinç dışında anneyle evlendiği için artık cinsel hayatında ciddi problemler duyuyor. Beyin sürekli anne zannediyor. Onun için de baba zannediyor ve bir sonra uzaklaşma.
Hı hı.
Adına bir sürü şey koyduğun psikolojik problemler çıkıyor. Erkekte ve kadında. Çocuk da var diyelim. Bir tane çocuk da var. Bu sefer kadın başlıyor beni sevmiyor. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Hani kadın da konuşmaya başlayınca erkek de diyor ki annem gibi dırdır ediyor. Bak, gördün mü geldiği noktaya?
Aha.
O kadın da konuşunca erkek hiç mimik vermiyor. Bağırıyor ya da kızıyor ediyor. Bu da diyor babam gibi sinirli çıkmaya başladı. O saatte anlıyorlar orada bittiğini.
Hı hı.
Yani normalde doğru kişiye aşık olsalar aşk kendini sevgiye bırakıp e, ilişki güvenli bir ortamda devam edecek.
Doğru.
E, ama devam etmesi için ilke şu.
Ki bizim ülkede biraz zor olacak gibi geliyor. Biraz zamana ihtiyaç var. Mutlu aşklar, evliliklerde erkek ve kadın şunu yapabilirse bu ilişki gider. Önce ben, sonra eşim, sonra çocuğum.
Hı hı.
Ama kadın da erkek de bunu diyecek. Erkek diyecek ki önce ben, sonra karım, sonra çocuk. Kadın da diyecek ki önce ben, sonra kocam, sonra çocuk. Bunu yapanların evlilikleri sürüyor, ilişkileri de sürüyor. Ama bizde ya önce çocuk tavana çıkar, ya işte eş yüceltilir.
Hı hı.
Ee, çocuk üzerinden ilişki gider mesela. O evlilikler yürümüyor. Yürüse de zaten şey, yani tehlikeli, yani problemli. Şimdi bunu söyle bakayım birine. Önce ben diyebilir mi? Anneye sor- bir soralım annelere. Önce ben sonra evlat diyebilenler kazanır.
Hı hı. Doğru.
Ama deyince olur mu öyle şey ya? İşte önce evlat olacak, öyle bir dünya yok. Geçti o eskidendi yani.
Hı hı.
Yüce, kimi yüceltiyorsanız ondan bir şey kazanırsınız. Unutmayın. Ben şimdi seni aşırı yücelteyim burada.
Hı hı.
Seni abartayım abartayım. Muhakkak bir çıkarım vardır.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
O yüzden bu evlat da olsa evlat üzerinden de duygusal prime gerek yok. Sonra oturur yıllar sonra evlat gider. Oturursun şunun derdine düşersin.
Hı hı.
Yalnız kaldım, mutsuzum, bilmem ne. Yani önce ben.
Evet.
Bu hayatta öğrenin. İyi bir aşkta önce ben demek önemli.
Hı hı. Aşkım kapışmaktan aşkın tarifini almak istesek nasıl bir yorum yapar? <laughs> Evet.
Emin misin? <laughs>
<laughs>
Ya hem zehir hem panzehir.
Hı hı.
Yani hayatımda ilk defa bir şey için bunu söylüyorum. Kendisi hem zehir hem de panzehir yani. Yaşam enerjisi benim için aşk. Ee, ama şunu söyleyebilirim. Tabii cümle cümle belki virgüllerle açacağım. Aranarak bulacağım bir şey değil. Yani diyor ya aşık olmak istiyorum, aşk arıyorum. Aradıkça senden kaçan bir şey aşk.
Hı hı.
Unuttuğunda başına gelir. O yüzden çok düşünüp dert etme diye söylerim arkadaşlarıma da. Kendime de onu söylüyorum mesela.
Hı hı.
Ee, ve gerçekten hani şey e, terapötik bir etkisi olduğuna inanıyorum aşkın. Ama aynı zamanda travmatik. Dedim ya zehir ve panzehir. Hem terapötik hem de travmatik bir şey iç içe.
Hı hı.
Ee, ve içinde şey barındıran, kaygı barındıran bir şey. Emin olamıyorsun bir türlü. Ya okey iyi gidiyor ama hani o elinden gidecek kaygısı <laughs> var ya yani o biraz tedirgin edici.
Hı hı. <laughs> Değil mi?
Ben önemsiyorum. Aşkın kurtaracağına da inanıyorum insanları. Sevginin kurtaracağına da inanıyorum. Ama şunu görüyorum ki bir süre sonra yine inşallah oturup konuşacağız bunları.
Tabii ki.
Biz aşka dair konuşmayacağız bu saatten sonra. Sevgiye dair konuşacağız.
Hı hı.
Ya dikkat edin bak dinlerde de yani Allah aşktan bahsetmez. Yani hep sonra sevgiden çok bahsetmez. Hep sonradan gelenler bahsederler onu. O makamın aşkla sevgiyle yoğurur.
Hı hı.
Çünkü biliyor Allah da yani aşkın çok sağlıklı bir şey olmadığını yani. Çünkü birini bu kadar yüceltmek, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Kendini aşağı çekmekten başka bir yol getirmez insana yani. Yani o yüzden e, Bana çok sağlıklı gelmiyor.
Hı
İyileştirici tarafı kendi bozuyor, kendi toparlıyor. Öyle söyleyebilirim yani.
Hı hı.
Hani İyileştiren de kendisi, hastalandıran da kendisi.
Değil mi? Evet.
Allah herkese <laughs> doğru insana aşık olmayı nasip etsin yani.
Amin.
<laughs> Bu çok kıymetli yani.
<laughs>